Merhaba arkadaşlar, ben Melek. Rejide sevgili arkadaşım ve eşim İbrahim, namı değer Ucuza Uçak. Biliyorsunuz ki pandemi dolayısıyla değişen dünya düzeniyle evlere kapandık ne yazık ki. Yaşadığımız yer olan Almanya'da uzun zamandır kafeler ve restoranlar kapalı. Ancak al götür hizmeti devam ediyor. Biz bütçemize ve çevremize katkı olacak bir yatırım yapmaya karar verdik. Ya uzun vadede bizi kâra geçireceğini umuyoruz. Melitta'yı belki biliyorsunuzdur. Kahve filtrelerini ilk üreten, patenti onlara ait olan bir firma. Bizi cezbeden özellikleri ise kahve öğütücüsü olması ve timer'ı olması. Biz buradan birkaç küçük indirim kuponuyla birlikte seksen altı euroya aldık. Ancak ne yazık ki Türkiye'de fiyatları iki bin beş yüz lira ile üç bin lira bandında. Yani o yüzden eşiniz, dostunuz, nazınız geçtiği akrabalarınız varsa yurt dışında, özellikle Almanya'da bu kahve makinesinden rica edebilirsiniz. Tabii ki sözüm kendi şahsi arkadaşlarım ve akrabalarım dışında <laughs> kimse üstüne alınmasın. Şimdi makinede size birkaç küçük özellik göstereceğim. Öğütücü kısmı burada. Görüyorsunuz, demliği ise burada. Demliğinin içinden bir tane fırça çıktı. Bu fırçayla kahve kalıntılarını temizleyebiliyorsunuz. Timer özelliğini buradan ayarlayabiliyorsunuz ve on fincan muhtemelen kapasitesi var. Gayet büyük. Kalabalık ailelere hitap ediyor. Şimdi kullanmaya başlayacağız. Kullandıkça daha objektif yorumlarımızı sizinle paylaşırız. Şimdilik her şey güzel gözüküyor. Arkadaşlar beş gün boyunca bu kahve makinesini sizler için, yani aslında kendimiz için de deneyimledik. Artık söz sahibi olduğumuzu düşünüyoruz ikimiz de. Önce size kahve öğütücüsünden başlayalım. Şöyle açıyorum, görüyorsunuz. İstediğiniz kadar kahveyi koyabilirsiniz. Çünkü kapağının bu kenarlarındaki lastikten dolayı koruyuculuğu tam ve bu hava almasını engelliyor. Kahveyi çekmeseniz bile taze durmasını sağlayacak içeride. Yan tarafında su haznesi var, görüyorsunuz. Su haznesinin kapağı tam açılıyor. Bunu da bugün keşfettim. Hep şöyle açıldığını düşünüyordum. Su haznesi on fincana kadar su alıyor. Ancak bu düşündürmesin ki on tane kupaya kadar. Hayır, tam tersi küçük fincanlardan bahsediyorlar. Biz de ilk yaptığımızda bunun azizliğine uğradık. Yani beş kupa kahve çıkabiliyor ancak. Tuş kısmına geldiğimizde ise illa kahve çekirdeği koymak zorunda değilsiniz. Hazır aldığınız e, toz kahvelerde de yapabiliyorsunuz. Bu onun düğmesi. Bu kalk kısmı e, zamanla kullandığınızda eğer çeşme suyu kullanıyorsanız özellikle kireçlenmesi çok muhtemel. Ve bu ma- e, makinenin kendisini temizlemesini sağlıyor. Burada kahve çekirdeği fotoğrafı olan düğme ise kahvenin, şurada ekrana gelebilir miyiz?
Görüyorsunuz, bastıkça artıyor. Bu düğmeler sizin kahveyi nasıl içmeniz, içmeyi sevmenizle alakalı. Tek çekirdek yumuşak içim, iki çekirdek orta içim, üç çekirdek ise hayli sert içim kahve yapmanızı sağlıyor. Yanında bu makinenin en güzel özelliği olan timer düğmesi. Timer'la beraber kahve makinenizi bir çalar saat gibi kurabiliyorsunuz. Yani sabah atıyorum saat yedide kalkıyorsunuz, kahve kokusuyla uyanmış olabilirsiniz. Makinenin bence en güzel özelliği bu. Timer düğmesine biraz uzun soluklu bastığımızda ekranda bu hareketi göreceksiniz. Bu arayı çevik tutmak lazım. Buradan dakikaları, Minuten kısmından, hours kısmından ise saatleri ayarlıyorsunuz. Ama şu an biz e, kahve makinesi, yani timer özelliğini kullanmayacağız. O yüzden sadece bahsetmek istedim. E, buradaki fincan tuşundan ise görüyorsunuz, bilmiyorum görebiliyor musunuz şu an, e, fincan sayısını ayarlıyorsunuz. Ama dediğim gibi iki fincan bir kupaya tekabül etmekte. Biz o yüzden dört fincan kullanıyoruz iki kupa kahve içebilmek için. Burada ise on off düğmesiyle kahve makinenizi çalıştırabiliyorsunuz. Kahve öğütürken ise bu tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Şu kısmı göstermek istiyorum size. Bu kısmı da tahmin edersiniz ki Melitta markalı. Bu Melitta'ları biliyorsunuzdur belki, kahve filtrelerini piyasaya süren ilk marka. O yüzden tabii ki makinelerini kendi kağıtlarını kullanmaya zorunda kalıyor. Ama tabii ki siz biraz daha çevreciyseniz ve her gün çöp atmak istemiyorsanız bunların uzun vadeli olanları var. Böyle bu kağıtları demlik şeklinde çok daha fazla kullanabilirsiniz. Onlardan almanızı öneririz. Biz henüz kahve makinesiyle yeni haşır neşir olduğumuz için o işlere girişemedik ama aklımızda. Şimdi beraber bir kahve demleyelim isterseniz. Hem de siz de görmüş olursunuz. Biz tabii ki makineyi yeni aldık. Biraz görgüsüzce davranıyor olabiliriz. O yüzden hazır su <laughs> kullanacağız ya makinemiz kireçlenirse diye. Şu an yeni olduğu için böyle düşünüyoruz ama herhalde bir iki ay sonra çeşme suyuna geçeriz. İki kişi olduğumuz için dört fincanlık su koyacağım. Ha bu arada kahve makinesinin, bu Melitta Aroma Fresh'in en sevmediğimiz ya da böyle olmasa güzel olurdu dediğimiz özelliğinden bahsetmek istiyoruz. Çünkü bu bir işbirliği değil. Neden olumsuz özelliklerini söylemeyelim, değil mi? Ee, makine tamam çok akıllı, ayarları var, düğmeleri var, bilmem nesi var ama su haznesini algılayamıyor. Atıyorum siz burada dört fincan kahve ayarladınız ama burada su dünden kalan fazlasıyla su var dört fincandan altı bardaklık veya on bardaklık. Kahve e, ayarına bastığınızda dört fincan kahve istediğinizde evet öğütücünüz dört fincanlık kahve çekiyor ama ne yazık ki su haznesinde ne kadar su varsa onu kullanıyor.
Yani biz bir kere bunu e, su haznesini fullleyip denedik. Böyle açık kahverengi bir kahvemiz oldu. Hani kahve demeye bin şahit. Ama tabii ki insanlar yani istedikleri aromayı bu su ayarında kullanarak yapabiliyorlar. Eğer siz çok yumuşak içimli kahve istiyorsanız atıyorum dört fincana basarsınız ama altı bardaklık su koyarsınız. Bu da daha yumuşak olmasını sağlar içeceğiniz kahvenin. Şimdi kahve yapımına başlayalım isterseniz. Şimdi filtresini takıyorum. Bu filtre kağıtları da ya Türkiye'deki fiyatlarını gerçekten bilmiyorum ama Rossmann'da bulabileceğiniz bir şey. Biz seksenlisini sanırım bir seksen beş euroya aldık. Aslında kapsüllü kahveden bir yandan da farkı yokmuş gibi oluyor kağıt kullandığımızda. Sanki bitmeyen bir masraf gibi. Tamam çok küçük ama e, bu arada hemen açalım ve canlı canlı görmenizi istiyorum. Biraz da şöyle yapayım, eşit gitsin kahveler. Evet, e, dört fincana ayarladık. Tek kahve çekirdeği yani yumuşak içim olsun istedik. Su haznesi dört fincana kadar dolu ve başlayabiliriz. Keşke elimizde olsa da size bunların kokusunu da gönderebilsek. Sanırım evde kahve çekmenin en güzel özelliği de bu. Bu arada e, kutunun içinden çıkan böyle bir temizleme aparatı var. Bunu da bu öğütücüyü temizlemek için koymuşlar anladığım kadarıyla. Evet, kahvemiz olmaya başlıyor. Evet, kahvemiz demlenmek üzere. Hatta bitmek üzere. Bu ışığın yanıp sönmesi kahvenin hala yapılıyor olduğunu gösteriyor. Bu ışık sabit olduğunda ise sıcak tutma özelliği devrede demektir. altmış dakikaya kadar kahvemiz sıcak tutuluyor. Eğer siz bu off kısmına basmazsanız sıcak tutmaya devam edecek. Evet, kahvemiz bitti. Yani kahve, dur, kahvemiz hazır. <laughs> Dublaj yapabiliyor muyuz oradan acaba?